Resurgence.
Dura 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 duran aga bey. Erkan aga bey.
Sinan abi, gelenler var.
Yarım saat geçti mi ve anlamamışım.
Understood. Mark the target.
Anı sikeyim seni.
Abi oraya iniyoruz desenize.
Ya abi adamlar burada niye gelmediniz
Abi niye oraya indiniz ki? Göreve niye gelmediler?
Sorun yok, sorun yok.
Aa, inanamıyorum.
Burak yukarıda sağda kaç gösteriyor ya?
Yok ya.
Öldüm de kaldım.
19.
Squad mates redeploying. Well done. You're getting another chance. Make it count.
Burada bir takım var. Çok güzel.
Abi sende de var. Sinan abi.
Biliyorum.
Mark the target.
Burak arkanda adam var Burak. Sinan. Yukarıda mı altta mı? Nerede arkanda adam var.
Bir tane kırık bizim yerde.
Primary objective complete. All targets eliminated.
Need mid-cal rounds.
Sinan adam, yanında adamlar var.
Flanking here.
Bir daha da. Yine var.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down.
Ekip var yukarıda ya.
Burada burada burada. Sinan ben de
Bounty targets are up. Get after 'em.
Bir de mermi yok abi.
Up, up. Form a come.
armor lazım.
Çekebiliriz hızlı.
Dropping ammo. Grab some ammo.
Evde de var bizde.
Gas is closing in.
Kırık kırık.
Moving this way.
Sinan üstünüzdeki kırık.
Ben sendeyim abi.
Ya pardon.
Yine var, yine var.
You're not dying on me today.
Tamam beraberiz. Arkadan sıkıyor. Sendeyim Serkan.
Birini aldım.
Get to the safe zone.
Tamam. Bir ya da bir kişi falan olabilir burada, bir ya da iki.
All bounty targets are KIA.
Bir tane bir tane parladı zaten ama nerede
Well done.
Tamam.
bilmiyorum.
Geldi.
Çatıda mı? Çatıya mı çıkalım? İkilendim bu arada. Çatıya çıkıyorum.
Suda var.
The enemy is no longer tracking you. You lost them.
Bir daha.
Enemy soldier incoming.
Bir daha var orada.
Target down. Marking the rest of them.
Var var.
Önünde.
Enemies deploy the counter UAV.
Gördün mü benimkini? İyi mi?
İyi güzel güzel.
You got a loadout drop inbound.
Güzel. O da öyle dedi.
Ha çekerim artık.
Ekip var orada.
Altta.
Arka arka arka.
Kırdım. Aa burada bir adam daha var. Ha siktir ya. Serkan. Öldüreyim mi? Öldüreyim.
Kaldırsın.
Ha.
Yok yok.
Dur.
Öldürme.
Arka.
Burada sayfa.
Mayın koymuş şerefsiz ya. Aşağılık herif mayın koymuş. Lodoat'a mı gidelim Serkan?
Abi sayfa.
Rahat almamız lazım.
Sen abi sen de bunu aç.
Alım.
Go şeyde. Abi burada adam. Yakın.
Ya bırak beni, bırak beni.
Abi neredesiniz ya?
Buradayız abi.
Serkan adamla çatışıyorum ya.
Allah Allah.
Abi her taraftan
Loadout'u çekemedim ya, inan olsun.
Adam burada. Silahlarını arıyor.
nereden sıkıyor göremiyorum ki ben.
Abi gidelim ya. Gidelim yok. Her yerde var.
Heads up, an enemy squad marked you as a bounty target.
Üstümüze var.
Friendly mortar strike inbound.
Kırık.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Abi adam yanında loadout çekti ya.
Under fire!
Sağ sağ geniş aynen.
Sağ geniş çünkü soldan sıkıyorlar. Nerede olduklarını göremiyorum.
Self var burada. Lazım olan alsın.
Hepimizde var. Yedek olarak al.
Gas is inbound.
Tamam aldım o zaman. Tamam aldım.
Armor box açıyorum Serkan.
Devam ediyorum. Tamam.
Lazım mı?
Mekana doğru gidiyorum.
Serkan üstte adamlar var şurada.
Nerede abi armor?
Açıyorum gel.
Görüyor.
Enemies dropping into the AO.
Visual on the
Dedim ya orada adamlar var da.
Bize geldi.
To the safe zone.
Frag out!
Friendly airstrike in the AO.
Gitti be, üste mi çıktı?
Friendly mortar strike on the way.
Ha biraz hızlı oynuyor. Geri gelsene.
Geniş beyler.
Ben bir evi çekeceğim.
Loadout çektiniz mi siz Sinan?
Çektik abi.
Evet.
Abi bir sürü para varmış ya.
Bastım evi.
Silahlarını al bence.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Sen çekmedin mi abi?
Lan yok, çekemedim, fırsat mı kaldı?
Parayı attım ben, kullanın.
Görüyor bile.
UAV al.
Orada var ya Sinan.
Yukarıda çatıdalar.
Fotoğraf vermiyorlar, bir verseler.
Veriyor veriyor.
Veriyor da tam vermiyor Sinan amcası. Tamam Sinan.
Fire sale is active.
Bir hava saldırısı şuraya.
Buy station prices are adjusted.
Yok ki yok ki. 2 UAV var bende.
Friendly precision airstrike inbound.
Setting mine!
Sinan bu binayı almamız lazım. Sinan oraya oynayalım. Gelin.
UAV açıyorum.
Requesting recon flyover.
Oo.
Adam var. 3 kişi.
Oo, adamlar var.
Oynuyoruz mu yine?
Bir tanesi altta.
Ekip var ekip.
Bir tanesi alt
Tip var da.
Look where your barrel's pointing!
Gel Burak.
taraftan çıkıyoruz, tamam.
Üste.
Get ready. Resurgence window is about to close.
Üste.
Friendly airstrike in the AO.
Markette bir daha.
Temiz.
Market sağ market. Çektim ikisini de.
UAV açıyorum.
Need recon overhead.
Adam bizde.
Evet. Çatı.
Solid work evading the enemy. You're clear for now.
Nerede o?
Nerede bu ya?
Got gas moving in.
O adam hep orada mıydı?
Evet oradaymış ya.
Burada yatmış pusmuş.
Vay ibne bak.
Sert var bak Sinan burada.
All right, your squad's in the safe zone.
Yedek al abi.
Alıyorum.
Ah, fire sale's done. Prices are back to normal.
Aldım.
Fire sale bitti ya.
Bunlar team wipe oldu mu ya?
Oldu oldu. Son o pusulanı aldınız ya.
Your squad mates located a high-value target. Hunt them down together.
Flanking here. Cancel last.
Sağ uzak indiler.
Bir sert daha var.
Eminisini attım.
That's our field upgrade.
Be advised, resurgence is no longer active. This is for keeps.
Yeşilde mi?
Evet.
Bakıyorum oraya.
Zip geldi.
Gelmedi.
Ben geldim ben.
Yeşil binaya girdim. Hava saldırısı lazım ya. Alacağım ben.
Para para attım.
Lan bende de bayağı varmış ya Sinan.
Attım para yanında.
Arkada adam burada.
Nerede?
İşaretliyorum bak 3 numara bak.
Tamam gördüm.
Daha.
Kırık.
Aşağıdan gelenler var.
Saldırısı atayım mı?
You're losing ground. Move it.
Yok yok atma.
Burada başka ekip var.
Burak bize doğru gel abicim. Sıkıştır orada.
Geldim.
Get to the safe zone.
Gitmemiz lazım.
Friendly precision airstrike inbound.
Adam var şurada.
Nereden oynayacağız abi ya?
Yukarıda yukarıda sıkıyorlar. Tepede. Şu tarafta 3 numara.
Bir tane downladım orada. Hava saldırısı attım.
Adam burada Sinan.
Arkadan geliyor. Bir kişi daha mı varmış ya?
Friendly mortar strike inbound.
Kulede, kulede.
Armordayım. Hiç yok.
Kulede.
Adam çekti buradan.
Abi oraya gelmeyeyim şu an.
Kuleye saldırı attım.
Enemy soldier incoming.
Acıktın mı?
Yedi öyle.
Smoke var mı? Adam bakıyor.
Copy that. Mortar strike inbound. You got gas moving in.
Para açık.
Move to the safe zone.
Sağa doğru oynamalıyız.
Oynuyorum.
Friendly airstrike in the AO.
Sağdan.
Alandayız şu an.
Bir tane daha Sinan saldırında down düştü.
Cam bina var.
Çatıda.
Üstümüzde var sanırım.
Şurada şurada.
Aşağı atladı.
Sağ mı? Sağ binada da var.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Şurada down var.
Friendly precision airstrike inbound.
Gas is closing in. Head to the safe zone.
Bizde alan ya. Bizde alan. Çok çok şey yapmayın.
Oo.
Baskı yapmayın.
All bounty targets
Baskı yapmayın.
Burada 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 içeride.
destroyed. Hell of a job.
10 remain. You're almost done here.
Ha burada Sinan.
Aldım onu. Kaldır sen kendini.
İçeride burada. Tamam ben Serkan abi çekeceğim. Ha çekildi.
Burada başkası da var.
Ya bana inmiş abi ya. Niye basıyorsunuz salan bizdeyken anlayamadım ya. Baksana orospu çocuğuna be. Bak. Ananı sikeyim senin ya.
Got 4 remaining. Stay sharp.
Öyle mi?
Bir ya da iki kişi kaldı. Beraber oynayın Burak.
Şurada.
Basmayın ha, hızlı hızlı basmayın adamın üzerine. Beraber oynayın.
Aldık.
Finish your mission. Take them down.
Tamam, bu kadar.
Çok iyisiniz be.
Poor son bitches never stood a chance.
Harika.
Nicely done.
Serkan abi maça gideceğiz mi?
Ben izlemeyeceğim abi. Sen gidiyorsan müsaade senin.
Ben maça geçeceğim ya Serkan.
Tamam.
İzlemek istiyorum
Tamam.
Kaçta?
Tamam, görüşürüz abi.
ben. Yok bir oyun daha yapacağım Serkan erken daha.
Mission complete, but I'm tracking more threats en route.
Elinize sağlık. Bak
Prioritize
Güzel
tavşanın silahı yok bak.
extraction.
oyun oldu. Tavşanın silahı yok. Silaha da ihtiyacı yok.
<laughs> Şey kulakları ya dövüyor adamları bak.
Ya, tabii baba kulaklarıyla vuruyor.
Kulakları böyle.
Şap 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 şap. Hunter, Assist, Survivor, Gold Tiger, Killer, Bırak. Ya sana Medic vermiş.
Kaldırmayı seviyorum abi.
<laughs> Çok kaldırma dikkat et. <laughs>